Rize Çamlıhemşin Hüsrev Yaylası'ndan, yani iki bin dört yüz metre zirveden sesimin ulaştığı her yere ve herkese merhabalar diyorum. Hüsrev Yaylası Rize merkezden ortalama iki saat otuz dakika sürer. Hüsrev Yaylası'na giderken Fırtına Vadisi, Çamlıhemşin, Ayder Yaylası ve Avusturya Yaylası'nı görme imkanınız olacaktır. Hüsrev Yaylası'ndan bulut denizini yakalama olasılığı tamamen şans eseri olmaktadır. Hüsrev Yaylası'na geldik. Yani bu yaylaya gelmek hiç de kolay olmadı, emin olun. Tam üç buçuk saatimizi aldık, sadece on bir kilometre. Ve buranın biliyorsun deniz bulutları diye adlandırmış oldukları muazzam bir salıncak var. İşte bu salıncak uzun zamandır hep böyle kafamızdaydı. Dedi gidelim şu salıncağı bir görelim ve en nihayetle geldik. Ve iki bin dört yüz metre yükseklikteyiz şu anda. Salıncağımıza bir binelim. Yaylada yoğun yağış olduğu zamanlarda bu mümkün değildir. Özellikle sonbahar mevsimlerini tercih etmelisiniz ki bu deniz bulutlarını yakalayabilirsiniz. Konaklama şansınız yoktur ama bir çadırınız varsa bu mümkündür. Ben bir dahakine kesinlikle çadırımla gideceğim ve bir gün değil iki gün orada kesin kalacağım. Değerli dostlar, buralar gerçekten hani cennet deriz ya, gerçekten yalancı bir cennet burası. Ve burada inanılmaz bir oksijen var. Nefes darlığı olanlar için tavsiye edilir bir yer değil. Ama ben buraya geldim, bende de hafiften öyle bir şey var. Ama buranın tadını çıkarıp ondan sonra aşağı ineceğim. Buradaki bu güzelliği sizlerle paylaşmak istedim. Ve özellikle şimdi şurada bir müşteri var. Kameramanımla rica edeyim onun bir görüntüsünü alsın sizler için.
Yaylanın çimenine oturdum iki saat. Aldı beni bir merak, ne tutum var ne kağıt. Ne oldu sana aklım, niye daldın derine? Koyamazsın kimseyi sevduğunun yerine.
Dur Pasya dur.
Koyamazsın kimseyi sevduğunun yerine.
Vur bak.
Allah!
<laughs>
Dur dur alttan.
Yeter.
<laughs>
İtme, itme yeri var orada, görmüyor musun ya? Gidip omuzdan itiyorsun ya.
Heh.
Anlamaz ki odun odun.
<laughs> Allah aşkına.
Hadi.
Ha. Peki değerli dostum, bir şey soracaktım şimdi sana. Ee, mesela tabii istiyorsunuz ki buralara turistler gelsin değil mi yani? Ama diğer taraftan yani biz şu anda Çamlıhemşin'den vurduk yola geldik. Neredeyse üç buçuk saati bu iğrenç yollardan gelmek zorunda kaldık. Yani dört çarpı dört diye bir araba aldık. İyi ki de öyle bir şey aldık. Yoksa şansımız yoktu. Peki belediye demiyorum ki ya burada da yaşayan, burada da nefes alan insanlar var. Buranın yolunu yapalım. Veyahut da siz burada iş yaparak onun e, dertlerinizi anlatmıyor musunuz?
Anlatıyoruz. Zaten bir şu anda yeşil yol var. E, asfaltlama bir yere kadar geldi, orada kaldı. Şu anda yani devam etmesi lazım yeşil yolun da. Herhalde bir durdurma kararı alınmış.
Heh.
İşte onu bekliyoruz. Yani biraz da yolların kötü olması daha iyi. Fazla insan gelmiyor. Biraz daha temiz şu anda.
Ha.
İnsanlar geldikçe doğa kesinlikle bozuyor.
Fazla insan bozayım mı sizi? E, bozuyor mu?
<laughs> Yani insanın olduğu her yerde çöp, her yerde pislik oluyor.
<laughs> Fazla insan bozuyor.
Yani böyle bir gerçeğimiz var.
Ha şu anda e, turist olmadığı için bu kadar temiz.
Kesinlikle.
Öyle mi?
Tabii ben oraya tabela yazdım. Doğada hayvan gibi hareket edin yazdım. Hayvanlar doğa hayvan gibi.
Doğada hayvan gibi hareket edin.
Çünkü doğa, hayvanlar doğayı kirletmiyor.
Kirletmiyor, doğru.
Pisliğinde bile çiçek çıkıyor. Ama insanoğlu,
Doğada hayvan gibi davranın. Güzel bir şey aslında.
evet, sloganımız güzel.
Bizim iki canlılar anlar mı bunu?
<laughs> Kesinlikle anlamıyor. Hayır, yine her taraf çöp yatıp gidiyorlar yani.
Kesinlikle değil mi? Atıyor. Çocuk bezini atıyor. Oh.
Sen de aşağıdan çocuk bezi topladım ben geçen gün.
Yapma ya.
Gerçekten söylüyorum.
Şimdi gelelim diye. Sosyal medya aran nasıl senin?
İyi Allah'a şükür.
Ula senin ne var mı TikTok'un?
Kullanıyoruz. TikTok'tan değil, biz Instagram üzerinden kafeden dolayı kafe TikTok kullanmıyoruz.
Ha, ula TikTok'un niye yok?
<laughs> Yok da.
Niye? Ha bu Neneka'ya sordum aşağıda. Var dedi benim TikTok'um.
<laughs> Bazıları kullanıyor TikTok'ta, bizde TikTok yok ya.
<laughs> TikTok yok, Instagram var.
Instagram, Facebook üzerinden öyle kafenin reklamını
Alkolden, uyuşturucudan, trafik ihlallerinden, radara yakalanmalardan dolayı ehliyetinize el konulduysa M P U test yapmalısınız. M P U testine girmeden önce biz sizi imtihana hazırlıyoruz. Bizden alacağınız tıbbi psikolojik muayene belgeleriyle yüzde doksan sekiz ehliyetinize geri kavuşma garantisi veriyoruz.
Diplomalı trafik psikologlarımız eşliğinde sizleri M P U sınavına hazırlıyoruz. Benimle ehliyetinize yeniden ya kavuşacaksınız ya da kavuşacaksınız.
Şimdi istikamet gitti.
Yeri var ya, oraya kadar yuvalanır.
Oy oy oy, aşağıya bakamayız.
Tutmak da tutunamayız diye.
Vay be. Usta buraya diyorsun beş metre kar yağıyor.
beş metre kar ya buraya.